Akbank mobil uygulama üzerinden dekont işlemleri nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra işlem yapılan kartınızı seçin. Daha sonra hesap işlemleri açılacaktır. Dekont almak veya göndermek istediğiniz ödeme ya da para gönderme işlemini seçim yapın. Sağ üst köşedeki paylaşma simgesine tıkladıktan sonra dekont açılacaktır ve paylaş butonuna tıklayarak dekontu istediğiniz e-mail veya WhatsApp yoluyla paylaşma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Açılan seçeneklerden işlem dekontunu indirebilir, mesaj ya da mail yoluyla bir başkasına gönderebilirsiniz. Dekont işlemleri bu kadar kolay ve basit bir yöntemle yapılmaktadır. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.